Üzerinde yaşadığımız gezegenin adı Dünya'dır. Dünyanın üzerinde ağaçlar, göller, okyanuslar ve birçok hayvan yaşamaktadır. Ve görselde gördüğümüz bizim gezegenimiz Dünya'dır. Gezegenimizin şekli küreye benzemektedir ama tam küre değildir. Biraz daha yukarıdan ve aşağıdan basık, yanlardan şişkincedir ve bu özel şeklin adı geoiddir. Baktığımız zaman dünyanın düz olduğunu düşünürüz. Çünkü dünyamız çok büyüktür. Tamam, yuvarlak olduğunu biliyoruz ama ilk başta yuvarlak olduğunu fark edemeyiz. Ama günümüz teknolojisiyle uzaydan çekilen fotoğraflarla dünyanın yuvarlak olduğu tam olarak kanıtlanmıştır. Evet, şimdi Tayland'a bakalım birlikte. Tayland'a baktığımız zaman düz bir zemin görüyoruz değil mi? Burada aslında birçok dağ, ova ve ağaç var. Aynı bu şekilde düz zemindeymiş gibi hissederiz. Ama biraz daha dünyadan uzaklaşıp dünyaya uzaydan baktığımızda dünyamızın şeklinin küreye benzediğini görürüz. Bu şekilde çevirelim. Eski zamanlardan beri e, dünyanın şekliyle ilgili birçok düşünce vardır. Ve insanlar dünyanın şeklinin düz olduğuna inanıyorlardı. Ve çevrelerinden fazla uzağa kimse gidemiyordu. Denizciler de öyle. Uzaklaştıklarında düşecek korkusuyla gemilerini fazla deniz aşırı ülkelere götüremediler. Mısırlılar da dünyanın bir kutuya benzediğini düşündü. Gökyüzünün de bu kutunun kapağı olduğunu her zaman söylemişlerdir. Hintliler de e, dünyanın bir kaplumbağanın üzerinde olduğunu ve bunu filin taşıdığını savunmuşlardır. Ama birçok bilim adamı dünyanın düz olduğuna inanmadı ve araştırma yapmaya başladı. Dünyanın yuvarlak olduğunu öne süren ilk bilim adamı Pisagor'dur. Ama çevresindeki birkaç kişi dışında bunu kimseye inandıramadı. Aristo dünyanın şeklinin yuvarlak olduğunu kanıtlayan ilk bilim insanıdır. Bunu ayın evrelerini inceleyerek bu gölgelerin dünyaya ait olduğunu ve küresel şekilde olmasından dolayı dünyanın şeklinin küreye benzediğini kanıtlamıştır. Magellan dünyanın bir noktasından başlayıp sürekli aynı yöne gidildiğinde yine aynı noktaya gelineceğini savunmuştur ve İspanya'dan başlayarak sürekli olarak batıya gitmiştir. Yolda ölmüştür ama yine de mürettebatı aynı noktaya gelmiştir.
Galilei Galileo on yedinci yüzyılda teleskopu kullanan ilk insandır. Dünyanın yuvarlak olduğunu ve kendi etrafında döndüğünü ileri sürmüştür. Ama baskılardan sonra tekrardan bu düşüncesini geri çekmek zorunda kalmıştır. Evet, dünyamız yuvarlaktır. Peki bunun kanıtları nelerdir? Sabahları güneşin yavaş yavaş doğduğunu görür ve birdenbire de batmaz. Yavaş yavaş batar. Bu dünyanın yuvarlak olduğunun kanıtıdır. Ve uçakla dünyanın bir noktasından başlayıp sürekli aynı noktaya gidersek yine başladığımız noktaya gelebiliriz. Ufuk çizgisine bakıyoruz. Birazdan buradan bir gemi gelecek. Evet, gelmeye başladı. İlk olarak geminin dumanını görürüz. Daha sonra bacasını, daha sonra da geminin tamamını görürüz. Bu dünyanın yuvarlak olduğunun kanıtıdır. Ve uzaydan çekilen fotoğraflar. Ve dünyanın e, şekline benzeyen bazı maddeler vardır. Bunlardan bazıları yumurta, basketbol topu, tenis topu, mandalina, portakal, bilye. Evet, farklı örnekler var değil mi? Bunları da yorumlarda sizlerden bekliyorum.